Şimdi ürünler boykot ediyor. Siz bu boykotu az bir şey mi zannediyorsunuz? Yahudi paradan anlar. Yahudi para için canını verir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Beni Nadir Yahudilerini boykotla onları sürdü. Bir kale yapmışlar. Bu Yahudiler oldu bitti. Sağlamcılardır. Efendim bin yıl ömürleri olsun isterler. Yaşamak bakımından bu Yahudileri çok hırslı bulursun Habibim buyuruyor. Her biri bin sene yaşamak ister buyuruyor Mevla. O zaman da kale yapmış, sağlam kaleler, bilmem ne kadarlık stoklar yapmış. Şu anda da Yahudilerin öyle yerleri vardır. Gıdaları belki kendilerine onlarca yıl yetecek kadar her bir şeyden numunesi, tohumu, şuyu buyu şu anda bile mevcuttur. O zaman da öyleydi. Bir kale yapmışlar. Oraya kendileri işte gıdalarını stoklamışlar vesaire. Bunlar kalelerine girdiler. Öyle bir sağlam kale yapmışlar ki kaleye fethedemediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram üç hafta kaleye yanaşamıyor. Öyle sağlam yapmışlar. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başladı o Medine'de bu Yahudilerin hurma ağaçlarını kesmeye. Bir ağaç, iki ağaç gelir kaynakları ya. Şu anda nasıl onların gelir kaynakları? Kolasıydı, şuyuydu, buyuydu ürünleri. Onları işte almamak lazım. Bak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zaman boykot etti. Onların gelir kaynaklarını kesiyor. Yahudi bunu bir gördü. Hemen teslim. Hemen teslim. Dedi ya Muhammed dur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar teslim. Çok da kıskanç bir millet oldukları için kendileri içeriden aldılar balyozları. Biz gideceğiz. Bunlar bizi buradan gönderecek. Madem bu kalelerimiz bunlara da yar olmasın diye İçten kendi elleriyle kalelerini yıkmaya başladılar Allah buyuruyor. Onlar içten, müminler dışarıdan. Ey akıl sahipleri ibret alın buyuruyor.